Huzurların.
Öyleyse mutlu sonlar. Gerçek.
Müthiş bir bombo combo. Yani Wildcats'in
Öf öf öf. Harbiden bak tam bu buraya bu, bunu vereceksin. Buraya aksiyonu verirsin buraya bak. Buraya buraya aksiyon verilir. Yemin ediyorum Kaan abi çok güzel reaksiyon vermiş. Oo, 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 oo. Bak tam Frozen. Oğuz Fro Absolute. Frozen. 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 Ya story'e bak dur. La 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 la. Ya şimdi ana sayfaya geleceğim. Bir tane kız resmi çıkacak. Dur orayı bir dojlayayım, tamam çıkmadı. Şunu story'e attım bak. Şunu story'e attım. Adam diyor ki abi diyor balığı sen mi avladın? Bak yüz tane aynı mesaj. Oğlum komik mi ya? Onu harbiden gülüyorsunuz mu? Abi balığı sen mi avladın? <laughs> Lan bak ya kime baksam aynısını yazmış. Böyle bakıyorum mesajına, abi balığı sen mi avladın? Abi hangi nehirdesin? Ben de bugün nehirdeydim. Bak bir de hokkabaz emotu bak bu. Olduğunu unutmuşum ya. Hep chatten asla asla asla. Tuttursam ultiyi oy baba yazacağınız. Tutturamayınca asla asla asla. Tak kodumun çocuğu. <laughs> Ta oy baba. <laughs> Ay, oy. Gördün mü? Ay alo Kenan Kemi. <laughs>
Baba geliyor.
Alo Kenan Kemi. Aynen Volibear'ın teki muhtemelen Cüneyt'i kesecek. Panky'yi avlıyor diye.
Ayı takibi.
<laughs> <laughs>
Ayı takibi.
Lan bir Volibear mi oynasam ya?
Ayı ekstra yaptı.
Ayı ekstraya girdi ya. Tak. Helal. Tak. Tak. Lan on K vurmuşsun. Cin oynuyorsun ya. Maokai ile aynı vurmuşsun. Utanmıyor mu ya? Gece yatarken ben nasıl eğri kerimeğinim diye uyuyorsun ya. Cin main'sin bir de ya. Devam Osman. İşeyip geliyorum. Sakinim. Sakinim ama ananızı avradınızı. Çocuğu bot değil. <laughs> Sakinim sakinim beyler, rahat olun. O Sejuani ne yapıyor biliyor musun kanka? Adam gelmiş muhtemelen işini gücünü bırakmış, açmış bir tane bira, sevdiği şarkısı atmış bacak bacak üstüne. Abi girip Sejuani mid oynuyor. Koyayım ya, Allah Allah. Neyse on bir gitti, az gitti. Belliydi, bizim adamların ezik olduğu belliydi, çok az puan gitti. İşi kendinden bilir işi.
B'ye girdim ben ayağa.
Ay!
Bir bir A vardı helal.
Robot atıyor galiba.
Uğur çok güzel sızdı.
Geliyor drone'ladı.
Tamam.
Çok iyi.
Uğur dön dön.
Ölme orada.
Bravo dön
Bravo. Çok iyi. Ölme daha orada. Tamam aynen dön Uğur.
Helal lan Uğur. Bakıyorum ben abi.
Bir yakına girmiş olabilir.
Bak yakına short yakına girmiş olabilir.
Tamam birlikte birlikte gidelim.
Beraber oynayalım.
Bir düşman
Bravo beraber.
Solda solda solda.
Gel abi gel gel.
Yedi biraz yedi.
Helal olsun. Ulan beraberlik oldu.
Beyler ben buraya oynayacağım yalnız. Re annen Alistar yeter. Ah tam çok güzel play olacaktı, olmadı. Evet şimdi bir anda beyler baronu bak bak senaryoyu dinle şimdi bak. Senaryoyu dinle. Şimdi adamlar bir de baronu alacak bunun üstüne. Devam, durmaya devam. Eksiği. Lan ne ananı s**eyim senin bak. Çocuğu. Nereden ulti attı a**ına bak. Ama bizim adam dövüşüyor.
Ama karşı bot da geliyor.
Sylas yok. Şu yok mu abi C C'niz falan?
Oo.
Ben flash yiyeceğim.
Samira flash attı üstüme. Aha, Samira C C'lendi mi? Tamam. Daha kestin onu. Hadi.
Bu da öldü.
Aga be, tamam tamam, N T N T.
Ben öldüm kanka.
Kessene.
Oy. Ne outplay oldu ha adam.
Bir anda o da. Ben de öldüm diye yapıyorum, biliyor musun? Kamerayı çevirdim öldüm diye.
Adamları parçalıyorum, parçalıyorum baba. Alistar gel buraya. Hayır, bir daha ittirme, tamam. Oh. Bir daha ittirecek sandım ya. Alistar. <laughs> Alistar. G G. Baba. Blue nasıl gitti ben de anlamadım ya. Ölecektim beyler o flash'ı atmasam. Ama baba nasıl bir tecrübe onu ben bile anlamadım ya. Baba nasıl bir tecrübe onu anlamadım ben de ya. Bu saatte ne yenir? Güzel böyle soslu bir gider bu saatte Batucuğum. <laughs> Ulan Cem Yılmaz gibiyim bugün. Espriler, şakalar havada uçuşuyor. Görüyor musun Kati? <laughs> Gragas'ı, harbiden Gragas'ın ağzında Aykos var. Lan nasıl minyona vurdum lan ben oradan? Summer of my life. Tamam. Salak seni. Oy! Geri gelme. Beni kendi payıma düşen acıya razıyım. Geri dönme. Her dönüşüm bir umuttu ve bir umuda daha yer kalmadı kalbimde. Bırak biz uzağa yaşayalım. Ben yine seni seveyim. Ama sen sakın geri gelme. Bu sözün kime gittiğini herkes zaten az buz tahmin etmiştir çetim. Ne olursa.